Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz gençler. Bugün, bugün, bugün şuradaki arkadaşlar yeni parti büyücüleriyle yargı dağıtmaya çalışacağım. Son seviye, dokuzuncu seviye arkadaşlar parti büyücüleri. Bakalım şu an Titan üç ligindeyiz ve Titan üç liginde ne kadar başarılı bir performans sergileyebileceğiz. Onu bir test etmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle şuradaki e, burada nerede harcayabiliriz diye düşünüyorum böyle. Nerede harcayabiliriz, nerede harcayabiliriz? Yani çok oyunculu savaşta girelim abi. Çok oyunculu savaşta ilk çıkan köye saldıralım. Hiç önemli değil ganimet falan. Hani boşuna silmektense en azından herhangi bir köye de saldırırız arkadaşlar. Ve ganimetimizi alırız. Şimdi şuradan kraliçe yürüyüşü yapmamız gerekiyor. Kraliçe yürüyüşünü nasıl yaparsak güzel bir şey olur. Hmm. Abi dev saldırısı ki bunu ne yapabilirsin ki? Hiçbir şey yapamazsın ki bunda. O yüzden geçelim bir tane ya. Belki bir tane geçebiliriz arkadaşlar. Ganimet de çok cezbetmedi beni, açık konuşmak gerekirse. Yani bir, bir iki köyü geçersek çok güzel olacaktır. Hemen bu köye saldırmak istiyorum, evet. Bu köye saldırabilirim. Şimdi şöyle. Güzel. Hmm. Ya yapma oraya. Ya orası değil ama ya. Orası değil ama ya. Neyse ya, sal gitsin ya, çok moralim bozuldu. Orası değil ama şu köşeyi tutturmaya çalışmıştım. Sal abi, Barbar Kralı da içeri yolla. on beş abi, bu ligde bu saldırı ne işe yarayacak? Okçu salıyorum resmen ya. Şaka gibi okçu salıyorum resmen. Sal abi şuraya. Güzel, girsin içeri abi. Şunu tekrar bas. Abi bir şey söyleyeyim mi? Şu şifacılar gerçekten muazzam. Yani bu lig, yani şu an yüzde altmış ikiyi almam bile mucize diyebilirim ya kendim için. yüzde altmış ikiyi almam bile mucize. İlk defa denediğim bir ordu. Birazdan tek tür saldırıya da geçeceğiz arkadaşlar. Sal ya abi, bek bunu bekleyeceğim Allah aşkına. Sal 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 sal. Sal bunu da. Heh, parti büyücüleri gel abi. Tekrar bir istek atalım arkadaşlar, dur. Dev mi alsak bir şey alırız ya, bakalım duruma göre. Neyse, elektro geldi, hiç sıkıntı değil. Şuradan bir ne üretsek büyü olaraktan tekrar bir acaba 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 dondurma mı üretsek abi, iki tane böyle, tamamdır. Ve hazır saldırımızı da yapalım. İlk çıkan köylerden bir tanesine saldırmak istiyorum gençler. Hadi hadi hadi, rakip aranıyor, rakip aranıyor, rakip aranıyor. Aranıyor, aranıyor, aranıyor. Bulacağım bu, hadi bakayım. Tamam, buna saldıralım ya. Abi burada hiçbir şeyimiz de uyanık değil. Neyse, hiç önemli değil, uyanık olmasınlar. Aslında uyanık olsalar çok çok iyi olacaktı. Bir köyümüze dönelim abi. Bunları bir taşla uyandıralım. Taşla uyanın. Uyanın leyin. Uyanın. Uyanın.
Tamamdır. Hepsini uyandırdık. Gayet güzel. Şimdi bir şunu da bir hızlandıralım abi. Rakip aranıyor desin. Rakibi hızlı bir şekilde de arayalım gençler. Rakibi hızlı bir şekilde arayalım. Yani hiç artık bekleyemem vallahi. Yarım saat sonra gel tekrar kayda gir. Abi direkt şuradan bir giriş yapalım. Şu köye, bu köy çok çok güçlü ya. Bir tık daha küçük, güçsüz köy istiyorum abi. Bir tık daha güçsüz bir köy istiyorum. Hadi bakayım. Aa bak bu olabilir yani. O birazcık daha güzel. Ben buna bir yardırayım yavaştan. Abi müzik müzik çalıyor. Oha. Wow, bayağı bildiğin müzik çalıyor ya. Şuraya bir öfke büyüsü. Güzel. Büyük koruyucunun özelliğini kullan. Tamam. İyi. Şuraya bir öfke büyüsü daha belki atabiliriz. Bir ihtimal ile. Şuraya da bir şifayı çak, hiç önemli değil. Çok iyisin. Abi köyü üçledik la. Bildiğin köyü üçledik yani. Basma. Barbar Kral'ın özelliğini beklet. Beklet abi, güzel. Güzel, ilk sayını da aldık. Bu köyü üçlerim ben ha, söyleyeyim. Ben beklersem bu köyü üçlerim. Net bir şekilde üçlerim abi. Bu köy çok rahat bir şekilde üçlenir. Güzel. Kraliçenin özelliğini kullan. Tamam ya, iyi güzel. Barbar Kral'ın özelliğini basalım mı? Bas gitsin abi. Tamamdır. Al sana üç yıldız abi. Al sana üç yıldız. Tertemiz abi. Çok güzel. Çok güzel. on numara saldırdığımı düşünüyorum gençler. on numara saldırdığımı düşünüyorum. Yine aynı şekilde hızlı bir şekilde büyücülerimi kullanacağım ve yine bir saldırı yapacağım. Gerçekten bu saldırı taktiğini beğendim ben. Hemen hızlı bir şekilde tekrardan şöyle hızlı bir eğit diyelim. Kaç dakikaya çıkar abi? Var mı bir süresi? Tamam, dokuz dakika içerisinde tekrar kayıttayım. Şimdi sevgili dostlar, burada yetmiş büyücüyle tekrardan bu köye saldırmak istiyorum ve güzel bir saldırı yapmak istiyorum. Bakalım nasıl bir saldırı yapacağız. Şimdi şuradan sağa solu şöyle temizlemem lazım. Müzik güzel. Tamam, içeriye girin bakayım. Geri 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 geri, güzel. Şuraya bir öfke büyüsü. Tamamdır, sıkıntı yok. Hatta bir şifa, bir dondurma.
Bir öfke büyüsü tekrardan. Güzel. Tekrardan bir şifa. Bir öfke büyüsü. Büyük koruyucuyu kullan. Çünkü biraz geç kullanmış da olabilirim, bilmiyorum. Şuradan iki tane daha atalım. Güzel. Şuraya bir dondurma atsam bence yeridir ama bekleyebiliriz. Bir şey söyleyeyim mi? Tek büyücülerle inanılmaz saldırılar çıkıyormuş ya. Onu fark ettim ben. Sadece büyücülerle inanılmaz saldırılar çıkıyor arkadaşlar. Hiç beklemiyordum bu saldırıları şahsen. Şuraya bir dondurmayı at. Güzel. Kullan özelliği. Güzel. Orayı da aldık mı? Aldık. İyi. Başka bir şey var mı? Şu an hasar bizi oyalayacak bir tek şu top var. Topa da dondurmayı çakarız. Yeterlidir. Ki zaten şuradaki acaba kaç iksir? elli bin iksir kaldı. Şuradaki depoyu alabilir miyiz acaba? Onu merak ettim. Güzel. Şuraya dondurmayı bir dondur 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 dondur. Güzel. iki. Üçüncü atışta da aldık. Tamam. Bence elli bin iksirin hepsini aldık arkadaşlar. Gayet güzel bir saldırı olduğunu düşünüyorum. Bekleyeceğim. Şuradaki en azından iki tane şurada büyük kalmadı diyor. Büyük, anladık, büyük kalmadı. İki tane iksir toplayıcısı var. Onları arkadaşlar almamız gerekiyor. Hadi bakayım alabilecek miyiz? Oha oha oha. Ne vuruyor öyle la? Sakin, relax. Relax. Hop, iki yüz seksen bin de bonus, dört yüz bin temiz. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi? Bak bak bak, bir şey göstereceğim. Bir buçuk milyon burada bonusumuz varmış. Abi bir şey söyleyeyim mi? Laboratuvarda ne basabiliriz diye düşünüyorum. Bir tek bu kalmış bir buçuk milyona. Ve şurada bir şey varmış. Şurada da bir şey yokmuş. Tamam, sıkıntı yok. Biz yine biriktiririz, kasarız. Hiç önemli değil. Şuradan düzen var mı ya? Başka bir düzene geçiş yapmak istiyorum. Dur, tasarımsal şeyler varmış. Şunları bir kaldıralım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Kaldır gitsin ya. beş. Şunları kaldıralım. Hızlı bir şekilde inşaatçılar iş başına al. Tamam, kaldır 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 kaldır. Güzel. Hızlı bir şekilde bunları bir kaldıralım gençler. Oh, elmas yağıyor ya, elmas yağıyor. Gayet güzel. Ne var burada? Nük, bence burada bebek ejderleri güçlendirsek çok etkili olacak ya. Şuradan bir dakika. Ne var abi, merak ediyorum burada tasarımı düzenle dedikten sonra. Heh, etkin olarak ayarla. Bunu kullanalım bir süre abi. Tamamdır. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bay bay.